Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İlk sayfamız bu sefer foto maç Galatasaray sayfası ve Özbek çatı aday. Dünün sıcak gelişmesi, detaylara bakalım. Galatasaray'da Dursun Özbek, Metin Öztürk'le birlikte seçime e, giriyor. Sarı Kırmızılar'da on bir Haziran'da yapılacak seçim öncesinde Dursun Özbek ve Metin Öztürk, Özbek başkanlığında birleşme kararı aldı. Galatasaray'da en çok merak edilen konu şüphesiz on bir Haziran'da yapılacak genel kurul. Burak Elmas'ın idari yönden ibra edilmemesinin ardından gözler seçime çevrilmiş ve Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk başkanlığı adaylığını açıklamıştı ancak dün flash bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı Kulübün eski başkanlarından Dursun Özbek Galatasaray camiasından gelen baskı üzerine seçimde başkan adayı olmaya karar verdi. E, ve çatı aday olarak nitelendirilebilecek bir konumda seçime girecek olan Dursun Özbek'in Metin Öztürk'le güçlerini birleştirme kararı aldı ve Özbek başkanlığında seçime gidilecek. Özbek'in listesinde Cemal Özgörkey ve Erden Timur gibi önemli isimler de yer alacak. Özellikle bu isimlerin mali yönden güçlü olduğunu söyleyelim. Metin Öztürk de ikinci başkan olacak. Resmi açıklamanın bugün yapılması bekleniyor. Özbek ve Eşref Hamamcıoğlu'na, Özbek de Eşref Hamamcıoğlu'na karşı yarışacak. Bakalım Eşref Hamamcıoğlu cephesinden bir açıklama yapılacak mı bundan sonrası için hep beraber göreceğiz. Ve bugün resmi açıklamanın gelmesi bekleniyor. Dediğimiz gibi dört buçuk yıl önce başkanlığı kaybetmişti. iki bin on dört yılında Galatasaray'da Duygun Yarsuvat başkanlığındaki yönetim kuruluna başkan yardımcısı olarak giren Dursun Özbek yirmi üç Mayıs iki bin on beşteki seçimde Galatasaray'ın otuz altıncı başkanı olmuştu. iki bin on yedide Kulüpler Birliği Başkanlığı görevini de yürüten Özbek yirmi Ocak iki bin on sekiz tarihindeki seçimi rakibi Mustafa Cengiz'e karşı kaybetti. yirmi altı Mayıs iki bin on sekizdeki kongreyi de yine kazanamadı. iki yıl sekiz aylık görev sürecinde bir e, Süper Lig şampiyonluğu, iki Türkiye Kupası, iki Süper Kupa sevinci yaşadı. Seçilirse dört buçuk yıl sonra geri dönecek demiş gazete haberinde. Babel'in biraz önce zaten izlediğimiz röportajı yine manşetlere çıkmış. üç yıl oynarım. Sözleşmesi biten Hollandalı Yıldız iki üç yıl daha oynayabileceğimi düşünüyorum. İstanbul'da mutluyum ve burada kalmak isterim dedi ve bu anlamda da sözleşmesini yenilemek istediğini belirtti Hollandalı oyuncu.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı, biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da yine, yeniden, nerede kalmıştık? Galatasaray Başkan Adayı Dursun Özbek, sarı kırmızılı takıma vedası sırasında, ilk ve son imzam ifadesini kullanan Fatih Terim ile bir görüşme gerçekleştirecek. on bir Haziran'da yapılacak olan Galatasaray başkanlık seçimlerinde aday olma kararı alan Dursun Özbek, bir diğer başkan adayı Metin Öztürk'ü de listesine alarak büyük bir sürprizin altına imza attı. Listesinde ikinci başkan olarak Erden Timur'u da görevlendirecek olan Dursun Özbek, bir büyük sürpriz daha yaparak Fatih Terim ile görüşme kararı aldı.
yirmi Mayıs Cuma günü listesini Galatasaray Divan Kurulu'na teslim edecek olan Özbek, liste çalışmalarına son sürat devam ederken camianın önde gelen isimlerinden Ali Dürüst'ü de ikna etmek için görüşmelere başladı. Yönetimde görev almak istemeyen Ali Dürüst'ü ikna turlarının ardından Fatih Terim ile önümüzdeki hafta içerisinde bir görüşme yapacak olan Dursun Özbek, deneyimli teknik adam ile fikir alışverişinde bulunacak. Bu sezon Galatasaray'a veda etmesinin ardından Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, ilk ve son imzam ifadelerini kullanarak, Sarı Kırmızılı Kulüp'te bir daha teknik direktör olarak çalışmayacağını ima eden Fatih Terim'i yeniden teknik direktör koltuğuna oturtmak isteyen Dursun Özbek, bu doğrultuda Terim'e yakınlığı ile bilinen Erden Timur, Cemal Özgörkey ve İsmail Sarıkaya'dan da destek alacak. Torrent'in ayrılma niyeti yok, transfer raporu ortaya çıktı. Tazminatını almadan sözleşmesini feshetmeye yanaşmayan Domenech Torrent, transfer raporunu da hazırlamaya başladı. dört Temmuz'da Avusturya'daki kamp yerine onay veren İspanyol hoca, kulübün mali durumunu düşünerek fazla transfer istemiyor. İlk on bir düzeyinde altı numara ve forvet adaylarını ekibiyle birlikte belirleyen Torrent, listesini sportif direktör Sensibile ile paylaştı. Torrent ile görüşen Burak Elmas, ikimiz de gideceğiz, ben aday olmuyorum, yeni başkan da seni takımda tutmayacaktır, bunlar için çok uğraşmanı önermem dediği ortaya çıktı. Torrent tazminatını almadan takımdan ayrılmayacağını açık bir dille dile getirdi ve şu an hiç kovulmayacakmış gibi çalışmalarına devam ediyor. Galatasaray'da Luis Suarez iddiası. Fenerbahçe'nin transfer etmek istediği yıldız oyuncuya Beşiktaş ve Galatasaray'da talip oldu. İspanyol basınının haberine göre, Fenerbahçe'nin peşinde olduğu Luis Suarez için ezeli rakipler Beşiktaş ve Galatasaray'ın devreye girdi. iki bin yirmi iki Katar Dünya Kupası'nda Uruguay formasıyla boy göstermek isteyen Suarez, rekabet gücü yüksek seviyede birlikte forma giyemeye sıcak bakıyor. M L S ve Katar Ligi'nden de ciddi teklifler alan golcü futbolcu, Avrupa'ya öncelik veriyor. Suarez'in bir sonraki sözleşmesini tek bir sezon için imzalamayı düşündüğünü ve ardından nasıl hissettiğini görmeyi bekleyeceği ifade edildi. Luis Suarez hangi takıma transfer olursa olsun, eşi Sofia ve üç çocuğuyla birlikte hareket edecek, bu nedenle teklif yapacak kulübün aile projesiyle birlikte bir sunum yapması gerekliliği bulunuyor. Uruguay milli takımında Muslera ile takım arkadaşı olan Suarez için Muslera'nın da bu transfer önemli rol oynayacağı söyleniyor. Transferde yeni adresi merak edilen Suarez'e Süper Lig'in üç devi haricinde Avrupa'dan birçok takım ilgi gösteriyor. Uruguaylı futbolcu transferde Sevilla, Inter ve Aston Villa'nın yakın takibinde bulunuyor.
Burak Elmas'tan Arda Turan açıklaması. Galatasaray'ın Adana Demirspor ile oynadığı maçın kadrosuna alınmaması sonrası tartışma yaratan Arda Turan ile ilgili açıklama geldi. Sarı Kırmızılı Kulübün Başkanı Burak Elmas, Arda Turan için Hürriyet'te yaptığı açıklamada, Arda Turan'ı kadroya almayan yönetim miydi sorusuna, kadroyla alakalı ne Torrent ne de Fatih Terim döneminde en ufak dahlim olmadı. Bir söz hakkım olsaydı Arda'nın Galatasaray taraftarına sahada veda etmesi çok daha iyi olurdu şeklinde cevap verdi. Ronaldo'nun saatinin değeri dudak uçuklattı. İngiltere Premier Lig'de Manchester United forması giyen Cristiano Ronaldo futbolu dışında lüks eşyalara harcadığı ücretlerle de konuşulmaya devam ediyor. A Bola gazetesinde yer alan habere göre Cristiano Ronaldo, dünyada yalnızca yüz yirmi altı tane bulunan yaklaşık bir milyon euro değerinde özel bir saat satın aldı. iki yüz otuz iki elmas ve yüz dokuz siyah safir taş ile süslenmiş olan saatin aynı zamanda Portekizli yıldızın sahip olduğu Bugatti marka otomobilden de esintiler taşıdığı belirtilenler arasında yer aldı. Galatasaray'da Campos sonrası transferler yattı. Yaşanan yönetimsel sıkıntılar nedeniyle Galatasaray'a veda eden Luis Campos'un ayrılık kararı şok etkisi yaratmıştı. Dünyanın en önemli futbol adamlarından biri olan Campos'un, Sarı Kırmızılılarla yollarını ayırması yeni sezon öncesi yapılan transfer çalışmalarını da çok olumsuz etkiledi. Takvim'in haberine göre Campos, Lille ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Xeka ile her konuda anlaşma sağladı. Fransız kulübünde görev yaptığı sırada beraber çalıştığı Portekizli orta alan oyuncusuyla yüz yüze görüşen Campos'un beş büyük ligden önemli teklifler almasına rağmen işi bitirmeyi başardı. Ancak yaşanan son gelişmelerin ardından Xeka'nın Galatasaray'a gelmekten vazgeçtiği ifade edildi. Tecrübeli futbolcunun bunu da menajeri aracılığıyla sarı kırmızılılara ilettiği belirlendi.